İslam'da kurbanlık hayvanda aranan özelliklerden bahsederken özellikle de hususen e, hayvanda maksut demiş olduğumuz, yani doğrudan kendisinin değerini düşürecek olan veyahut da e, o olmadığı zamanda hayatla alakalı mutlaka eksiklik çekeceği, kendi akranı arasında eksik sayılacağı, kusurlu sayılacağı bir uzvunun olmaması kurbana mani olarak, engel olarak değerlendirilir. Nitekim Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh'ten gelen bir rivayette de <clears throat> Hazreti Ali Efendimiz buyurur ki: Emarana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en nudahhiye, Peygamber aleyhissalatü vesselam bize kurban kesmemizi emretti. Ve en nesteşrifel ayne vel uzune, ve keseceğimiz kurbanlıklarda da gözlerle kulaklara dikkat etmemizi, iyi bakmamızı emretti. Ve çok topal olan, hani bugün bahsedilir fıkıh kitaplarında kesileceği yere kadar gidemeyecek denli o kadar topal olan hayvanlar veyahut da tamamen kör olanlar, tamamen işte sağır olanlar, kulağı olmayanlar, bu gibi hayvanların kesilmemesi ifade edilir. Onun için kulağı olmayan, yani bir tane kulağı olmayan veya iki kulağı beraberce olmayan hayvanların kurban edilmesi caiz olmayacak.